Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Günlük analizlerden ve haberlerden anında haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak da videolardan anında haberdar olursunuz. Burada söyleyeceklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimizdir. Bugün sizlerle birlikte Rose, Comp, Avax, Ocean, Doge, ıost ve Serum coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakmaya çalışacağız. Bu coinlerin birçoğunda arkadaşlar bir üçgen içerisinde sıkışma var. Önümüzdeki saatlerde bir harekete hazırlanıyorlar gibi. Aşağı veya yukarı bir hareket yapacaklardır. Mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek lazım. Ee, bu az sonra göstereceğim arkadaşlar şeylere, üçgenlere dikkat etmek lazım. Şu anda Rose'nin dolar grafiğine bakacak olursak arkadaşlar şu şekilde bir üçgen içerisinde sıkışmaya devam etmekte. Ee, bakın şu anda e, bir sanki bu Bu kapanış önemli bir kapanış gibi duruyor şu anda Rose için. Eğer hacim takip edilirse daha mantıklı geliyor şu anda. Hacim şu noktalarda birazcık daha düşük bir seviyelerde kapatırsa, yani satış baskısı daha az olursa önümüzdeki saatlerde bir yeşil mum yakabilir. Yukarı doğru bir hafif atak yapabilir. Yukarı doğru yapacağı ataklarda ilk hedefi yirmi yedi, yirmi yedi nokta on yedi civarı. İlk hedefi olacaktır arkadaşlar Rose Coin için. Aşağı doğru bir hareket yaparsa maalesef yirmi beş sent civarına doğru da bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. yirmi beş sentin aşağısına bir geri çekilme yaparsa bu noktalardan geri çekilmesi birazcık daha sert olacaktır. Hemen hemen yirmi üç, yirmi üç yirmi dört sent civarının arasına doğru hızlı bir geri çekilme de yaşayabilir arkadaşlar. Rose'e dikkat etmek lazım. Stop loss'lu bir şekilde ilerlemek şu an için en mantıklısı. Önümüzdeki saatlerde bir dört saat sonra falan bir hareket olabilir arkadaşlar. Rose'de dikkat etmek lazım. Rose'de şu şekilde bir üçgen içerisinde sıkışıyor. Bu üçgeni de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek şu an için mantıklısı arkadaşlar. Hemen Rose'den sonra Comp Coin'e de bakalım. Comp da an itibariyle yüz otuz altı dolar civarından işlem görüyor arkadaşlar. Comp'ta da şu şekilde bir üçgen var. Şu anda birçok altcoin'de bir üçgen var. Fakat şu anda en net olanları arkadaşlar sizlere göstermeye çalışıyorum. Comp Coin'de şu şekilde bir düşende var arkadaşlar. Şu nokta bizim için ciddi bir destek noktası olacak gibi şu aşağıda çizdiğimiz çizgi. Yani bu noktalardan bir geri çekiliş yaparsa, yani hemen hemen yüz otuz altı nokta altı yüz otuz yedi dolar civarına gelip yeniden bir geri çekilme yaparsa yüz otuz dört dolar civarı, yüz otuz dört yüz otuz beş dolar civarı bizim için bir destek noktası olacaktır arkadaşlar. Bu noktanın altına tabii iğnelemeler de yapabilir. Dikkat etmek lazım. Bu noktaların altına, yani yüz otuz üçün yüz otuz iki buçuk doların altına da bir stop loss konulabilir gibi duruyor arkadaşlar. Bu üçgeni yukarı doğru kırarsa hemen hemen yüz kırk üç dolar civarına doğru da gelebilir gibi duruyor arkadaşlar. Comp'un dolar grafiği. Comp'un da şu anda güzel bir grafiği var arkadaşlar. Fakat hacim istenildiği gibi e, sanki değil. Şu anda e, hacme bakacak olursak e, alışta satışta oldukça düşük arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde Bir harekete hazırlanıyor gibi arkadaşlar Comp'ta. E, bakalım e, önümüzdeki saatlerde bir kırmızı mum yakarsa bu noktanın altına da kırabilir. Dikkat etmek lazım. Mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek lazım. Şu şekilde bir hareket de yapabilir arkadaşlar. Şu üçgenin üst tarafını bir kez bir deneyip yeniden alt tarafa gelip yeniden yukarı doğru bir hareket de yapabilir. Dikkat etmek lazım Comp Coin'e de. E, Comp'un Bitcoin grafiğine de bakalım bir. Bunda önemli bir şey var mı? Arkadaşlar Comp'un Bitcoin grafiğinde de şu var. Şu anda Comp'un Bitcoin grafiği Ichimoku bulutunun içinde arkadaşlar. Bu Ichimoku bulutunun olduğu yere bakın, şu nokta üç yüz on yedi civarı bizim için oldukça e, önemli bir nokta gibi duruyor. Bu noktanın altına düşmemesi lazım. Bu noktanın altına düşerse birazcık daha e, düşmesi e, derinleşebilir. Bu noktaların altına illaki e, iğnelemeler yapabilir. Bu noktaya tutunabilir arkadaşlar. Bu nokta bizim için ciddi bir destek noktası gibi duruyor. Bu noktadan yukarı doğru bir hareket yapabilir. Bu hareket de gelirse tabii Comp'un şu grafiğinde de yukarı doğru bir kırılım da gelecektir. Comp'tan sonra hemen Avax'a da bakalım. Avax Coin'e de bakalım arkadaşlar. Avax'tan itibariyle seksen üç nokta yetmiş üç dolar civarından işlem görüyor. Avax'ın bizim dikkatimizi çeken Avax'ın Bitcoin grafiği. dört saatlik grafikte Avax'ın Bitcoin grafiği de şu şekilde bir üçgen içerisinde oluşuma girmiş gibi. Önümüzdeki saatlerde şu şekilde bir hareket sıfır sıfır bin dokuz yüz on dokuz yirmi üç civarına gelip bu noktalardan geri yukarı doğru bir tepki alıp şu şekilde bir üçgen içerisinde gidip gelebilir. Eğer aşağı doğru kırılım yaparsa on altı seksen iki civarı, özür diliyorum on sekiz altı yüz seksen iki civarı bizim için ilk destek noktası olacaktır. Yukarı doğru kırılımlar arkadaşlar birazcık daha e, sert bir kırılımla yukarı doğru gidebileceğini pek düşünmüyoruz. Eğer yukarı doğru sert bir şekilde giderse iki yüz beş, e, iki yüz beş kırk civarı bizim için ilk ciddi direnç noktası olacaktır Avax Coin için. E, Avax'ın bir günlük grafiğinde galiba bir bakalım bir dakika. Evet arkadaşlar, Avax'ın bir günlük grafiğine de bakacak olursak zaten Ichimoku bulutundan çok fazla uzaklaşmış. Bu dolar grafiği bir günlükte çok fazla uzaklaşmış. Hemen hemen hedefimiz olan yüz dört nokta seksen bir dolar civarına doğru gelmiş. Bu noktalara yaklaşmadan geri doğru çekilme yaşamış arkadaşlar. Bir günlükte seksen beş yirmi bir dolar civarının üzerinde bir kapanış yaparsa Avax yukarı doğru hareketlerini, e, hızlandırabilir. Yeniden toparlanma emareleri gösterebilir ama dediğimiz gibi seksen beş nereden geçiyor? Özür diliyorum, seksen dört yetmiş altı dolar civarının üzerinde bir kapanış yapması lazım. Bu noktanın üzerinde bir kapanışlarla, e, Avax'ta toparlanma aşamasına girebilir. Bu noktaların altına doğru daha da gerilerse, e, bulut, e, bulut, e, belki fazla bir destek noktası olmayacaktır. Çünkü bulut oldukça ince gördüğünüz gibi yetmiş altı, e, dolar, e, yetmiş altı seksen, yetmiş yedi yirmi dolar civarı bizim için bir destek aralığı olacaktır Avax için. Bu noktalardan geri doğru çekilme yaparsa bir günlük grafikte.
Avax'tan sonra hemen Ocean Coin'e de bakalım arkadaşlar. Ocean Coin de an itibariyle sıfır nokta elli dört doksan iki sent civarından işlem görüyor. Ocean bir, bir günlük grafiğe ilk önce bakacak olursak e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bulutun üzerine kendini tam anlamıyla atamadı. Bulutun üzerinde dolaştı, dolaştı, dolaştı. Yeniden bulutun üzerine girdi. Bakın şurada da bir üçgen çizdik. Bu dört saatlik grafiğin bir üçgeni. Birazdan bunu da göstereceğim Ocean grafiğinde. Bu noktaların üzerinde bir kapanış yaparsa, yani elli beş seksen iki civarında bir günlükte bir kapanış yaparsa yukarı doğru daha güzel hareketler yapabilir. Bir anda sıfır nokta altmış sent civarına bile hızlı bir şekilde gelebilir, tırmanabilir. Ocean'a da dikkat etmek lazım. Tabii bu nokta kritik bir nokta, önemli bir nokta. Bu noktanın altına kırarsa hemen hemen de kırk dokuz sent civarına doğru da bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar Ocean Coin. Dikkat etmek lazım. dört saatlik grafiğe bakacak olursak şu anda bu noktalardan belki bir geri tepki yeme olasılığı e, var arkadaşlar. Şu noktalardan bir geri çekilme, yani elli beş on iki civarından bir geri çekilip hemen hemen elli üç doksan beş, e, elli dört sent civarından yeniden bir destek arayabilir. Şu şekilde bir üçgen içerisinde sıkışıyor. Ocean'da da e, mutlaka hacim takip edilmeli. Şu anda birçok coin'de zaten hacim oldukça düşük. Bakın şurada gösterelim. Gördüğünüz gibi hacim oldukça düşük arkadaşlar. Bir harekete hazırlanıyor. Yapacağı herhangi bir hareketin sert bir hareket olabileceğini düşünüyoruz. Yani aşağı doğru bir hareket yaparsa da sert yapabilir. Yukarı doğru bir hareket yapabilirse de sert bir hareket olacaktır arkadaşlar. E, dikkat etmek lazım Ocean Coin'e de. Bu şekilde bir üçgen içerisinde sıkışıyor. Ocean'ın Bitcoin grafiğinde söyleyecek pek bir şey yoktu. Ocean'dan sonra hemen Dogecoin'e de bakalım arkadaşlar. E, Dogecoin de dün e, güzel hareketler yaptı. Dün bir üçgen içerisinde sıkışıyordu arkadaşlar. Bu e, üçgeni paylaşamamıştım sizle. Yukarı doğru bir atağını yaptım. Şu anda dört saatlikte bu noktalara kadar geldi. Önümüzdeki saatlerde bu hareketlenmeyi devam ettirebilirse on beş yirmi üç civarı dolarına, e, dolar civarında da bir hareket yapabilir. Arkadaşlar Doge'de bizim göstermek istediğimiz şu var. Bir günlükte şu şekilde bir e, kıranı vardı gördüğünüz gibi. Düşeni vardı arkadaşlar. Bu noktanın üzerini kırmıştı. Bu noktanın üzerine hareketini yapmıştı Dogecoin. Bu noktanın üzerine hareketini yaptıktan sonra şu nokta bizim için ciddi bir direnç noktası demiştik. Bu noktaya zaten gelmeden geri bir tepkiye de arkadaşlar aşağı doğru geldi. Bu üçgenin tam gördüğünüz gibi üst tarafına arkadaşlar iğnelemeler yaptı. Bu noktayı bir geri denedi arkadaşlar. Bu noktalardan eğer beklediğimiz hareket bu ise şu şekilde gelip bu noktayı denedi. Bu üçgeni bizim e, sağlamlaştırdı. Yani doğru bir çizgi olduğunu bize gösterir arkadaşlar. Bu noktaların altını yeniden bir sarkma yapmazsa yeniden gelip şu, bu noktayı denedikten sonra yeniden yükselişine devam edebilir Doge. Dikkat etmek lazım. Yeniden söylüyoruz. Bu noktaların üzerine çıkmaya devam ederse, tırmanmaya devam ederse on sekiz otuz civarı bizim için yeniden ciddi bir direnç noktası olacaktır. Doge'nin şu anda güzel bir grafiği var. Bu üçgen içerisinde düşeni kırmıştı. Düşeni yeniden denedi. Yukarı doğru yeniden bir hareket yaparsa dediğimiz gibi on sekiz otuz civarı Bizim için ciddi bir direnç noktası olacaktır eğer bu noktalara doğru giderse. Bu noktaların aşağısına doğru inerse, yani bizim için önümüzdeki saatlerde takip edilmesi gereken destek noktası Doge içinde on üç doksan altı on dört sıfır nokta on dört sent civarından geçiyor. Bu noktaların altına Doge düşmemesi lazım. Bu noktaların altına düşerse bu üçgeni de büyük bir ihtimal bozar arkadaşlar. Ama şu anda e, bu üçgenimiz çok iyi bir şekilde çalıştı. E, geri denemesini de aldı. Neckline'ini de aldı. Geri yukarı doğru hareketini yapıyor arkadaşlar. Doge'den sonra hemen ıost Coin'e de bakalım. I O S'ta da arkadaşlar dört saatlikte bir grafik var. Şu anda I O S'ta da gördüğünüz gibi bir günlük önümüzdeki bugün birazcık daha önemli gibi duruyor. Çünkü e, satış hacmi de oldukça azalmaya başlamış. Eğer bu satış hacmi devam etmezse, yani bu noktalarda birazcık daha durabilirse, stabilize olabilirse, satış baskısı artmaz ise bu noktalardan geride bir toparlanış gelebilir. dört saatlik grafiğine bakacak olursak arkadaşlar I O S'un şu şekilde bir üçgeni var. I O S'un bu şekildeki üçgenin şu an e, en net üçgenlerden birisi de diyebiliriz. Önümüzdeki saatlerde e, bir e, hareket yapabilir gibi duruyor. Bakın gördüğünüz gibi I O S'ta da zaten çok fazla bir dört saatlikte de hacim gelmiş durumda değil arkadaşlar. Şu an hatta son dört saatlerde oldukça hacim de azalıyor. Ee, önümüzdeki saatlerde bir kırmızı mum veya bir yeşil mum sert bir şekilde gelebilir. I O S Coin'de de dikkat etmek lazım. Şu noktanın altı sıfır sıfır otuz elli altı civarının altı. E, dikkatli olunması lazım. Bu noktaların altına kırarsa daha sert şekilde düşebilir. Düşüşleri derinleşebilir. Dikkat etmek lazım. Bu noktanın üstüne kırarsa, şu çizdiğimiz çizginin üzerine doğru bir hareket yaparsa hemen hemen sıfır sıfır otuz üç doksan iki civarına doğru da bir hareket yapabilir arkadaşlar. I O S'ta takip edilebilir coinlerden bir tanesi gibi duruyor şu anda. I O S'un hem dolar grafiği hem Bitcoin grafiği arkadaşlar gördüğünüz gibi net bir şekilde bir sıkışma içerisinde girmiş gibi. Ee, önümüzdeki saatlerde bir harekete hazırlanıyor. Hacim de bunu gösteriyor bize. Özellikle e, azalmaya başladı. Önümüzdeki saatlerde bir yön belirleme olabilir I O S Coin'de de. E, I O S'tan sonra hemen Serum Coin'e de bakalım. S R M Coin'e de bakalım. S R M Coin'de de şu şekilde dört saatlikte küçük bir üçgen içerisinde sıkışıyor arkadaşlar. Birçok coin'de şu anda olduğu gibi. E, hacim S R M'de de diğer coin'lerde olduğu gibi iyi bir şekilde takip edilmeli. Bu noktaların altına, şu üçgenin altına bir kırılım yaparsa çok dikkatli olunmalı. Çünkü e, sert bir yükseliş yaşadı. Şu noktada da bu şu arada oluşacak gapları da kapatmak isteyebilir. Yani daha sert bir şekilde düşebilir. Dikkat etmek lazım. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde e, hemen hemen nereye doğru gider? iki nokta yetmiş sekiz dolar civarına doğru gelebilir arkadaşlar. S R M Coin'de mutlaka ama mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek şu an için en mantıklısı. Şu anda bir günlük grafiğe de bakacak olursak arkadaşlar aslında satış baskısı azalmış durumda. Önümüzdeki günlerde belki bir yeşil mum da yakabilir. Tabii bu üçgenlerin e, altına doğru kırmadığı sürece önümüzdeki günlerde bir yeşil mumla yeniden hareketlenebilir. iki yetmiş beş dediğimiz gibi iki yetmiş beşe gelebilir. Bu nokta iki yetmiş beşi de geçerse hemen hemen üç dolar civarına doğru da yeniden tırmanabilir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde hacim birçok altcoin'de olduğu gibi S R M coin'de de takip edilmeli.
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler.